Azer Baba, Hasan Dönmez, Eren, Eymen Sayın. Eğer sen de videoda ismim olsun istiyorsan yoruma benim de ismim yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden hepinize merhaba. <laughs> Ne kadar tatlısı eşek. Oh. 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 Heh. Artık büyüdün mü lan? Lan var ya senin bu ayağın. Ya var ya şurası. Bak. Sineği gördünüz mü sineği? Sanırım en son bu ayağı keseceğiz arkadaşlar. Öyle gözüküyor. En son bu ayağı keseceğiz. Durum onu gösteriyor. Aha, alalar yumurtlamış. Yavaş yavaş yavaş, sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Evet. İnşallah bu sefer alaların altından çıkacak yavru şekeri olur. Gerçekten çok isterim. Gerçekten çok isterim arkadaşlar. Şekeri çıkmasını, şarabı çıkmasından daha çok isterim. Bak. Kim elimde yemek yiyecek? Kim yiyor? Aha, karam geldi, karam. Karamelim, karamelim. Karamelim. Ne oldu lan? Artist. Artist. Kabadayılık yapıyorsun oğlum. Bu kümeste kabadayı sen misin lan? Ha, kırmızı nakışlı erkek. Kırmızı nakışlı erkeğin artık ufaktan ufaktan kendini toparlayacak inşallah ya. Biraz kilo alması lazım arkadaşlar. O kilo alımından sonra artık erkekleşmeye başlar. Kilo kaybı olmuş içeride. Orada karışık yem falan filan takviyesini makviyesini yapacağız. Onu tekrardan adam kıvamına getireceğiz inşallah. He. Kara, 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 yani benim elimi ısırmana gerek yok. Kara. Kara. Şekerim.
Evet, bugün neydi? Bugün cuma. Bu arada hepinizin cuması mübarek olsun. Selamun aleyküm gençler. Gençler, gençler siz ne yapıyorsunuz lan aslan parçalarım? Maşallah, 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 maşallah. Bin kere maşallah, bin kere maşallah. Bin kere maşallah. Fethi, oradan çık kızım. Oradan çık oğlum, çık oğlum, çık. Çık eşek sıpası. Evet, güzel kızım tekrardan yumurtalarını yaptı. Aslan parçam gel. Gel sen de gel. Al, geç. Evet, burada 3 tane yumurtamız var. Tam olarak hangisi dolu hangisi boş onu çözemedim ama birkaç gün sonra genel kontrolünü yaparız. Ona göre bir bakarız, boş olanı alttan kaydırırız. Bak. Bak bunu altından çekmiş. Ama sıcakmış şimdi, sıkıntı yok. Evet, sırayla alta kaydırıyor. İstanbul'u. Şimdi şöyle bir kapılarımızı kapatalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Şu yavrularımıza da bir ufak yem takviyesi yapalım. Şimdi bir dakika. Şunu kapatayım. Sizi kalkın. Evet işte. Şöyle bir karışık yemi koydum. Ufak da bir buğday atayım. Yavrular artık yavaş yavaş tüye girdiler ya. Bunlara bir iyi bakmam lazım arkadaşlar. Bunlara iyi bakmam lazım. Siz çık bakalım sen burada. Bismillah. Bunlar takviyeleri niye alsın da bunlar uçuma gidecek çünkü. Uçacaklar. Aslında şunu öbür yavruları da onun yanına koyup beraber beslemem lazım. Dışarıyı artık görmemeleri gerekiyordu da. İşte. Gel sen de gel. Gel sen de gel Allah Allah. Hadi geç sen de. Geç beraber yiyin. Hadi. Bir tane daha yavrumuz var uçmaya hazır. 5 tane yavrumuz var. Nerede o eşek? Aslında kırmızı nakışların da şunu var ya, şunu da uçurmam lazım. Bakalım onu da uçuracağım. Şöyle biraz daha takviye. Tillerin de yemeğini vereyim. Hadi gençler. Yumulun. Baba bak kavgalar başladı. Kavga başladı. Kavga başladı. Yem bitti. Gel.
Böyle kendi başlarına yemek yedi mi? Kendilerini toparlarlar. Kara nakışlılar, kara nakışlılara da takviye yapacağım. Şuradan bir şu eşek sıpalarını biraz yem atayım şuraya. Toprağın üzerine geç. Fitilli yavruların yanına geçecek. Gel bakalım. Babaları onlarla yedi mi? Daha iştahlı yiyorlar farkındaysanız. Bak, anne babaları yedi mi? Onlar da daha iştahlı yiyor. Bak, tamam, siz kapatın burayı. Şöyle bir küçük eniştenin yavrusunun yanına gidelim arkadaşlar. Onda durum nedir? Bismillah. Büyüyoruz değil mi? Dün ben kendim takviye yapmıştım onu. Büyüyor. Erkek mi dişi mi onu çözemedim ya. Bakalım. Evet, tamam. Şuradan biraz buğday vermişim bak. Tam eritmemiş. Eşek sıpası. Allah yumurta yapmış. Yumurtayı şöyle ortaya alalım. Bunları şöyle yapalım. Küçük eniştenin yuvalığı. Orayı temizleyip tekrardan kontrollü bir şekilde düzenlememiz lazım. Burada Mardinler. Mardinlerin altında Araplar. Anne baba yavru yavruyu artık ufaktan ufaktan. Şu da büyüseydi ikisini beraber ayıracaktım. Yavrular. Şafra. Ve İstanbul'da da durum nedir? Şafralarda durum nedir bakalım. Lan! Yürüyün lan! Ne yapıyorsunuz burada? Yürü. Hadi lan kıznik. Yürü. Vay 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 eşek herif. Yürü lan. Kara yürü. Sen ne yapıyorsun burada kızım? Yürü lan. Hadi. Zırtı. Hadi. Bak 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 bak. Reis. Reis. Reis var ya. Reis de tam bir artist ha arkadaşlar. Gerçekten reis de tam bir artist. Abi kabadayılık yapıyor. Bu yavrusunu. Büyük ihtimalle bu yavrusu dişidir. Öyle gözüküyor. Eğer dişi ise %90 seneye yaşarlarsa babasına vurma ihtimalim yüksek. Vurabilir. Anneyi ayıracağım. Aynalıya vuracağım. Hangi aynalıya vuracağım onu biliyor musunuz? Kuyruğu kara aynalıya vuracağım anneyi.
Kara nakışlı yavrularımız ne durumda? Onlara bir bakalım. Dün şöyle bir dikkat ettim. Bir tane yavrumuz gelişimini gördüğünüz gibi iyi sürdürüyor ama bir tanesi gerçekten biraz geride gidiyor. Bakın kendini kaşıyan. Ona dün biraz takviye yaptım. Suyunu muyunu falan filan verdim. Bakalım bugün dokunmayacağım. En azından biraz kendine gelmiştir diye düşünüyorum. Anne baba ona yemek verecek mi? Büyük olan küçük olana biraz haksızlık yapıyor. Onu fark ettim. Bu yüzden o biraz geride kaldı. Geriden geliyor. Şunlara biraz daha buğday takviyesi. Hadi bakalım. Karo. Karo. Eşek karo. Aslan parça. Beşo. Evet, dün kuşları uçururken şöyle bir şey fark ettim. Alı yavru biraz keyifsizdi arkadaşlar. Alı yavru biraz keyifsizdi. Tara çıkın oradan. Çıkın oradan. Şam'ı yavruya gelecek olursak Şam'ı yavruya bakalım. Bekliyoruz arkadaşlar. Pek konuşmak istemiyorum Şam'ı yavrunun üzerinde. Zaman bize ne gösterecek, ne olacak, ne bitecek? Hep beraber yaşayıp göreceğiz. İnşallah istediğimiz gibi bir yavru olur, büyür. Zaten başka da yavru alamadık şu an. Ne zaman almaya yakın gelsek ya yumurta kırılıyor, bir şey oluyor. Yalnız kafa, vücut, fizik tamamen anneyiz. Ama renk olarak komple babaya çektik. Her şeyiyle anne, renk baba. Onu fark ettim. Evet arkadaşlar, bugün videomuz böyleydi. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda ne olur ne biter bilmiyorum ama bu yavrumuzun ayağını kesme ihtimalimiz var arkadaşlar. Çünkü neden diyeceksiniz? Neden böyle bir şey düşündün abi diyeceksiniz. Ya da kardeşim neden böyle bir şey düşündün diyeceksin. Çok da yoğun tüyde görüyor musunuz?
Tüyleri görüyor musunuz? Ya şu ayak gün geçtikçe arkadaşlar bak görüyor musunuz? Gün geçtikçe şiştiğini fark ettim ben. Acaba sürekli ona bastığından dolayı mı oluyor bilmiyorum. Var ya ben onu her gördüğümde böyle içim cız ediyor biliyor musunuz? Bu arada Allah ikinci yumurtayı yapacak. Öyle gözüküyor. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla.